Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır fırın ekmeği tarifiyle geldim. Sürekli olarak evde kendi ekmeğimi kendim yaparım. İnanılmaz lezzetli olur. Mutlaka tarifi deneyin. Denedikten sonra da o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime ilk olarak yoğurma kabıma 5 bardak un, yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı şekeri ekledikten sonra üzerine 1 bardak kadar ılık su ekledim. Tuzumu da unun üzerine ekledikten sonra orta kısmından yavaş yavaş başlayarak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Azar azar su ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Evde ekmek yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri çok yoğun ve ağır bir hamur yoğurmamaktır. Hamuru ne kadar hafif, ne kadar az un ile toparlarsanız ekmeğiniz o kadar hafif ve o kadar lezzetli olacaktır. Ben yoğurma kabına unu alarak başladım. Dilerseniz 2 bardak ılık su, yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurunuzu azar azar un ilavesi yaparak bu kıvama getirebilirsiniz. Hangi şekilde size rahat geliyorsa o şekilde ekmeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Hamuru videoda görüldüğü gibi çırpa çırpa yoğurmanız gerekiyor. Hamur oldukça yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için normal yoğurarak çok fazla yorulursunuz. O yüzden çırpa çırpa yoğurursanız çok daha özlü, çok daha güzel bir hamur elde edebilirsiniz. Hamurumu çırpa çırpa yoğurduktan sonra bir 3-4 dakika kadar bu şekilde yoğurun. Daha sonra üzerini streçle kapatıp kalınca bir sofra bezinin içerisine sardım. 1,5 saat kadar mayalandırdım. Eğer daha hızlı mayalanmasını isterseniz sofra beziye sardıktan sonra fırını 40 veya 50 dereceye ayarlayın. O şekilde yarım saat ile 40 dakika arasında hamurunuz hazır olacaktır.
Hamurumu hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Daha sonra kalınca bir sofra bezinin içerisine sarıyorum. O şekilde 1,5 saat kadar beklettim. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen üzerindeki streçi çıkartıyorum. Daha sonra un serptiğim masaya hamurumu aldım. Hamuru masaya aldıktan sonra un yardımı ile toparlamaya çalışıyorum. Hamur oldukça yumuşak bir hamur olduğu için undan destek alarak hamurumu ayırdım. Ayırdıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Annem usulü bezelemeye çalışıyorum. Bezeleyemiyorsanız yuvarlak bir forma getirmeniz de yeterli olacaktır. Hamurlarımı bezeledikten sonra üzerine mutfak bezi kapattım. 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra diğer aşamalarına geçiyorum. Hamur biraz dinlendi. Daha rahat bir şekilde kendini salacaktır. Ekmeğimi videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Altında biraz unun fazla olmasına dikkat edin. Aksi halde yapışacaktır. Ekmeğimi videoda görüldüğü gibi hazırladıktan sonra alt kısmından birleştiriyorum. Alt kısmını güzelce birleştirdikten sonra ekmek şekline getiriyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. İkisini de bu şekilde hazırladıktan sonra tepsimizin üzerine mutfak bezi olur, sofra bezi olur. Örtün, bu şekilde 20 dakika kadar tepsi mayası yapın. 20 dakika tepsi mayası yaptım. Gördüğünüz gibi ekmeklerim çok güzel bir şekilde mayalanmış. Mayasını söndürmeden bıçak yardımı ile kenarından kesik atıyorum. Daha rahat bir şekilde kesilmesi için üzerine biraz un serpiyorum. Unu serptikten sonra keskin ekmek bıçağı kullanabilirsiniz. Bu aşamada işinize yarayacaktır. Ekmeğimi kesmeye devam ederken bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. İçerisine ısıya dayanıklı küçük bir kasenin içerisine su koydum. Bu işlem çok önemli. Ekmeğinizin daha nemli, içini çeke çeke pişmesini sağlayacaktır. Ekmeğimi kestikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınıma gönderiyorum.
Ekmeğim fırından çıktı. Gerçekten mükemmel bir şekilde pişti. Altı üstü güzelce kızardı. Hemen sizlere ekmeğimi yakından göstermek istiyorum. Sizler de evde kendi ekmeklerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Ekmeğin üzerindeki fazla unu temizledikten sonra ekmeklerimi kağıdıyla birlikte sofra bezinin üzerine çıkartacağım. Çünkü tepsi sıcak olduğu için terleme yapacaktır. Ekmeğinizin altı ıslanacaktır. O yüzden fırından çıkarır çıkarmaz sofra bezinin üzerine bırakırsanız kendini daha rahat bir şekilde çekecektir. Ekmeği sofra bezinin üzerine aldıktan sonra 10 dakika kadar dinlendirdim. Hemen sizlere ekmeği yakından göstereceğim. Ayırma işlemi yapacağım. Bu arada üzerindeki unu çok fazla geçmediği için sizlere kızarıklığını daha yakından gösterebilmek için çok az sıvı yağ sürdüm. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. İçinin dokusunu yakından gösterdim. Gerçekten mükemmel oldu. Sizler ekmeğimin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.